Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. El-evvelu Allah vel ahiru Allah vel batinu Allah ve men fi kalbihi Allah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve halul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum veşkuru li ve la tekfurun. Sadakallahul azim. Cumanız mübarek olsun aziz müminler. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, dilediğini dilediğine veren, dilediği zaman da alma kudretine sahip olan alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Salat ve selam Fahri kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin üzerine olsun. Şu icabet saatine girerken, duaların kabul olunduğu saate girerken, Rabbim her birimizin gönlünde ne kadar güzel şey varsa cümlesini kabullerin en güzeliyle kabul buyursun. Hastanemizde ve dışarıda ne kadar şifa bekleyen kardeşimiz varsa da Rabbim cümlesine acil şifalar nasip eylesin. Evet değerli din kardeşlerim, bu güzel temennilerden sonra bugün Allah için sevmek, Allah için buğz etmek. Yani hubben lillah, buğzan lillah. Allah için sevmek, Allah için yeri geldiği zaman da buğz etmeden bahsedeceğiz. Evet değerli kardeşlerim, bizler yokluk aleminden varlık alemine geldik. Biz yok idik. Allahu Teala Hazretleri bizleri var etti. O dilemeseydi bizim var olma şansımız yoktu, olmayacaktı.
Var etme gücüne sahip olan kainatın sahibi ancak alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Evet, var olmakla Allahu Teala bizleri bırakmadı. Yarattığı bütün canların da en güzeli olarak yarattı. Defalarca okuduk. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Tin suresinde Allahu Teala Hazretleri ben insanı en güzel şekilde yarattım diyor. Evet. Rabbim bizi sevdi ve var etti. Yaratılanların da aynı zamanda en şereflisi yaptı. İşte bu sebepledir ki sevene karşı sevgi gerek, sevmek gerekir. Seven hele hele yaratan olunca, Rab olunca o zaman sevmeyi derinleştirmek lazım. Sevginin dozunu yükseltmek lazım. Bunca nimeti veren Yüce Rabbim, bunca güzellikleri veren Yüce Rabbim, kainatta ne varsa hepsini bizim emrimize veren Yüce Rabbe karşı sevginin en güzelini ortaya koymak gerekir. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek manada iman etmiş olamazsınız buyuruyor Allah Resulü. Sevginin en güzeli Allah'a. Allah'tan sonra onun sevgili, donanımlı kulları olan peygamberlerine, vatanına, milletine, memleketine, annesine, babasına ve çevresine en güzel sevgi göstermek gerekir değerli din kardeşlerim. Evet. Çünkü sevgi insan oğlunun en temel duygusudur. En temel özelliğidir. Evet. Kalbi bir duygudur. Sevgi nedir diye soracak olursanız şu ifadelerle yine sevgi diledim. Sevgi aşktır. Sevgi dostluktur. Sevgi muhabbettir. Sevgi fedakarlıktır. Sevdiğini her şeyden, kendinden bile öncelemektir. Evet değerli kardeşlerim, bu sevgiyle kalmayıp dünya nimetlerini de severiz. Eskimeye, çürümeye, yok olmaya mahkum olduklarını bildiğimiz halde severiz. Ama hiçbir sevgi Allah ve Resulünün sevgisinin üzerinde olmamalı. Evet.
Peygamber sevgisi olsa bile asla, önce Allah sevgisi, yaratanın sevgisi, kendine kul olduğumuz kişinin sevgisi. Eğer o sevgi sağlam olursa geriye kalan sevgiler de kendiliğinden gelişir değerli kardeşlerim. Onun rızasına nail olmak için sevmek gerekir. Onun bizi sevmesi için onu sevmek lazım. Ona kul olmak lazım. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ buyuruyor. Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler, ibadet etsinler, itaat etsinler diye yarattım diyor. Evet. Ona karşı kul olmakla, emri bil maruf, nehy anil munkere riayet etmek üzere ona sevgimizi dile getiririz değerli kardeşler. Sohbetimizin başladık ya, hubben lillah, buğzen lillah. Allah için sevmek, yeri geldiği zaman da Allah için buğz etmek değerli kardeşlerim. Diyeceksiniz ki mümin olan, inanan insan buğz eder mi? Eder. Allah için buğz eder. Allah'ın emri olduğu için buğz eder. Benim dinime, inancıma, kitabıma, peygamberime, emri bil maruf, nehy anil münkere kasteden, dünyalık olan şeylerle hemal olup Allah'ı ve Resulü unutan ve İslam'a zarar veren insan, evet, yeri geldiği zaman da ona buğz etmeli. Yaratandan ötürü seveceğiz ama yaratanın emrine yerine getireceğiz. Değerli kardeşlerim, bazıları maddeyi sever. Bazıları her şeyden çok Allah'ı sever. İnanan insan Allah sevgisi her şeyin üzerinde olmalı. Kul de ki, İn kâne âbâukum ve ebnâukum ve ihvânukum ve ezvâcukum ve aşîretukum ve emvâlun iktariftumuhâ ve ticaretun tahşevne kesâdeha. Evet, geçersiz olmasından, elinizden çıkarma korkusu olan maldan, mülkten, servetten, biriktiğiniz maldan, kabilenizin, aşiretinizin kaybolmasından, eşlerinizden, kardeşlerinizden, oğullarınızdan, anne ve babalarınızdan Allah daha sevimli değil ise, Allah'ı bunların hepsinden daha fazla sevmiyorsanız ve mesakine tardavnaha ve hoşuna giden meskanlar ahabbe ileykum, size daha sevimli ise.
Feterabbesu minallahi ve rasuli cihaden fi sebilillah. Allah ve Resulünden ve onun yolunda cihad etmekten daha sevimliyse artık kendimizi sorgulamak lazım. Çünkü yaratan Allah, rızkı veren Allah, kıyamet gününe hesabı verecek olan Allah, mal, mülk, servet, makam, mevki hepsi geçici şeyler. Kim götürdü bugüne kadar? Götüren var mı acaba? Allah'lık iddia eden Nemrutlar, Firavunlar, Ebu Cehiller ne yaptılar acaba? Ne götürebildiler? Götürebildiler mi bir şey? Hani ilah olarak kabul ediyorlardı kendini. Nemrut'un bir gücü sinek kadar olamadı. Hani Allah'tın ya haşa. Allah'lık iddia ediyor dünya. Firavun dünya. Seni Nil nehrine boğan Rabbine son anda secde etmen, biat etmen sana fayda verdi mi? Hayır, görerek iman devreye girdi. Etmedi değerli kardeşlerim. Onun için aklı olan, dünyadayken yüce Yaradan'a giden o dikenli yolda Allah'a kul olmasını bilendir. İbadetini layıkıyla en güzel şekilde yapandır. Allah için sevendir. Emri bil maruf, nehy anil munkere riayet edendir. Evet. Eğer yukarıda saymış olduğumuz özellikleri Allah ve Resulünden daha fazla seviyor isek Allah korusun. فَتَرَبَّسُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللّٰهِ بِأَمْرِهِ. Artık Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyin. Allah fasık olan kavmi hidayete erdirmez. Evet. Allahu Teala Hazretleri en güzel şekilde yarattı kulunu. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Hanginizin daha kul olacağını sınamak için ölümü ve hayatı, dünyayı ve ahireti yaratan Allah'tır. Ve aynı zamanda bununla da kalmayıp insanı serbest bırakmıştır ya. Beğendiği gibi yaşasın. Ama nereye kadar? Ölüm şerbeti gelip kabre konup hesap başlayıncaya kadar kişi iradesinde özgürdür. Ama o an geldiği zaman artık Allahu Teala Hazretleri ne diyor? İrade bende, güç bende. Bunca nimetleri verdim. Bundan sonra da artık ipin ucu bende, soru sual bende.
Dünyadaki o susturduğun adaletler, yanlış hükümler, yalan dolan verdiğin hükümler geçersiz olacak. O zaman el yevme nahtimu ala efvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun diyor. Yasin suresi 5. sayfasındaki ayete geldiğimiz zaman ne diyor Allahu Teala? Biz o gün insanın ağzını mühürleriz diyor. Evet. Ellerini bağlarız diyor. Ayakları konuşur. Azaları şahitlik eder. Kim neyi yaptıysa, beden neyi nereden yaptıysa onlar bir bir şahitlik edecek değerli kardeşlerim. Yani şahitler, savcılar, hakimler olmayacak. O gün savcında, hakimin de Allahu Teala Hazretlerin dünyada emanet olarak verdiği beden ve bedenin azaları değerli kardeşlerim. Onlar şahitlik edecek. Göz Allah'ın men ettiği şeylere baktıysa bu gözler zina yaptı. Göz zinası yaptı. Eller yanlış şeylere imza attıysa bunların hesabını soracak. Ayak yanlış yerlere gittiyse o şahitlik edecek değerli kardeşlerim. Hesap olacak, Allah korusun. O gün herkes kendi hesabını ancak kendisi yeter. Büyük küçük ne varsa o gün yamalı bohça gibi tabiri caizse ortaya dökülür. Kimsenin de hakkı zerre kadar da olsa zayi edilmez. Kimsenin hakkı alıp başkasına verilmez değerli kardeşlerim. Onun için dünyamızın da ahiretimizin de güzel olmasını istiyorsak Yüce Yaradan'a karşı zamanımız varken en güzel şekilde kul olmaya çalışalım ki dünyamız da mamur, ahiretimiz de mamur olsun. Sevgili Peygamber Efendimiz hadisi şeriflerinde bir önceki okumuş olduğumuz ayet bağlamında üç özellik vardır ki bunlar kimde bulunursa o imanın tadını alır. Nedir bunlar? Ey Allah'ın Resulü dedikleri zaman Allah Resulü buyurur. Allah ve Resulünü her şeyden daha fazla sevmek. Sevdiğini, yaptığını Allah için yapmak. Gösteriş için değil, birilerine yaranmak için değil, birilerine mesaj vermek için değil.
Yapılan ne olursa olsun Allah için yapmak, Allah için sevmek, Allah için bir araya gelmek, yeri geldiği zaman Allah için de buğz etmek. Hubben lillah, buğzen lillah. Allah için sevmek, Allah için buğz etmek değerli kardeşlerim. Allah kendisini küfür bataklığında kurtardıktan sonra tekrar küfre dönmeyi ateşe atılmak gibi çirkin ve tehlikeli görmek değerli kardeşlerim. İman ettiysek, imanın tadını aldıysak bize düşen nedir? O imanın tadını hayatımızın her safhasına tatbik etmek değerli kardeşlerim. Sevilen Allah için sevmek. Sevilenden hiçbir şey karşılık beklememek. İyilik yapıldığı zaman onun üzerinde bir güç sağlamamak. Zekat olarak, sadaka olarak, fiziki olarak, amel olarak bir şeyler yaptıysak onu töhmet altında bırakmaya gerek yok. Evet, gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa. İkisi de cana safa, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Evet, yeter ki gelen bizde Allah'tan gelsin. Yaratan Allah, sorgulayacak olan Allah, ondan gelen her şey bizim için hoştur ve güzeldir. Onun için mümin ancak Allah için sever, Allah için buğz eder. Evet, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyururlar. Kendi gölgesinden başka bir gölgenin bulunmadığı o günde Allahu Teala Hazretleri şu insanları gölgesinde bir kısmını gölgelenecektir. El imamul adilu, adaletli devlet adamı, adaletli insan, hükümdar. Baba da bir hükümdardır. Müdür de bir hükümdardır. Devlet başkanı da bir hükümdardır. Herkes konumuna göre adaletle hükmettiği zaman, adaletle yaşadığı zaman dünyasını kurtardığı gibi kıyamet gününde o yaptığı güzel işten dolayı da Allahu Teala Hazretleri onu gölgesinde gölgelendirecektir. Ve şabun teşâe fi ibadeti rabbihi. Evet.
Aynı zamanda bununla birlikte وَرَجُلٌ قَلْبُهُ مُعَلَّقٌ فِي الْمَسْجِدِ. Kalbi mescitlere bağlı olan Müslüman. Allah için kendini yetiştiren genç, delikanlı, kalbi İslam'la dolan, imanla dolan kişi. Birbirlerini Allah için sevip buluşanlar ve yine yeryüzünde helalinden kazanç kazanmak üzere yeryüzüne dağılanlar. Güzel ve mevki sahibi bir kadınla beraber olma isteğine ben Allah'tan korkarım diyen kişiye Allahu Teala kıyamet günü gölgesinde gölgelendirecek bunları. Evet. Beni yaratan Allah'tan korkarım. Ben bu hatayı yapmam diyebilen, sağ elinin verdiğini sol el hissetmeyecek şekilde hayır hasanede bulunan, sadaka veren insan. Ama ne yazık ki günümüzde sözüm bu işi yapanlar için, eğer bir garibi, fukarayı sevindirecekse, tabiri caizse onu zan altında bırakmak için, töhmet altında bırakmak için böyle bir denge yapıyor. Tam tersine verdiğini Allah için veren, isminin dahi zikredilmesini istemeyen nice kardeşlerimiz var. Rabbim onların sayılarını arttırsın. Dünya ve ahirette iki cihan saadeti nasip eylesin onlara. Evet, tenhada Allah için gözyaşı döken insanlar da kıyamet gününde Allahu Teala Hazretlerinin gölgesinde gölgeleneceklerdir değerli kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim. Kul de ki, Yüce Rabbimiz bu konuda. Kul de ki, in kuntum tuhibbunallah. Eğer siz Allah'ı sevenlerden iseniz, fettebi'uni, hemen bana tabi olun. Yuhibbukumullah. Allah da sizi sevsin. Ve yaghfir lekum zunubekum. Sizin günahlarınızı bağışlasın. Vallahu gafurun rahim. Allah çok bağışlayan ve aynı zamanda çok merhamet sahibidir değerli kardeşlerim. Allahu Teala yarattığı kulunu cezalandırmak için yaratmadı. Evet. Onun için hataya meyilli olduğundan dolayı, hata yapacağını düşündüğünden dolayı nasuh bir tevbeyi de ortaya koydu. Onun günahlarını affetmek için. Yeter ki yapılan günaha pişman olmak. Bir daha aynı hataya düşmemek değerli kardeşlerim.
Yüce Yaradan'a karşı onun emrettiği şekilde kul olabilmek. Emri bil maruf, nehy anil munkere riayet etmek. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Siz beni anın, ben de sizi anayım. Bana şükredin, nankörlük etmeyin buyuruyor. Beden verdi, el verdi, ayak verdi, en güzel şekilde verdi. Onun karşısında kulluk istedi. Evet, arkasında da bunca nimetlere karşı nankörlük ederek de Allah'ın emrine asi olmuş olursun, Allah korusun. Evet, onun için bize düşen görev dünyamızı da ahiretimizin de mamur olmasını istiyorsak Allah'ın emrettiği, peygamberin tavsiye ettiği şekilde yaşamak gerekir değerli kardeşlerim. Enes bin Malik radıyallahu anh hazretleri anlatıyor. Bir defa Peygamber Efendimizle mescitten çıkıyorduk. Mescidin kapısında bir genç karşıladı, biri karşıladı. Ey Allah'ın Resulü, kıyamet ne zaman kopacak? Es-saatu kıyametün, kıyamet ne zamandır dediği zaman Peygamber Efendimiz, sen kıyamet için ne hazırlık yaptın? Hazırlığın nedir? Hazırlığın var mı? Eğer Allah'ın emrettiği şekilde bir kul olabildiysen, ibadette, taatta, kullukta hata etmediysen, Azrail aleyhisselam kapını çaldığı zaman hazır isen, telaşlanacak hiçbir şey yok. Adam, ey Allah'ın Resulü der. Ben kıyamet için çok namaz kıldım. Oruç da tuttum, sadaka verdim. Ama bunların içinde Allah ve Resulünü çok sevdim diyor. Ya Rabbi. Allah Resulü buyuruyor, kişi sevdiğiyle beraberdir. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Allahu Teala Hazretleri biraz önce söylediğim gibi yarattı kulunu sıkıntıya sokmak için, cezalandırmak için değil, onu mükafatlandırmak için yarattı. Ve yaratılanlar içerisinde de en şereflisi yaptı değerli kardeşlerim. Onun için dünyamızın da mamur, ahiretimizin de mamur olmasını istiyorsak elimizde fırsat varken yüce Yaradan'a kul olalım, kulluğumuzu en güzel şekilde ifa edelim ki dünyamız da mamur, ahiretimiz de mamur olsun değerli kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri ya Musa dedi, ey Musa dedi, yalnız benim için yaptığım bir amelim var mıdır diye sordu. Hazreti Musa döndü, ey Allah'ım senin için namaz kıldım dedi. Senin için oruç tuttum dedi. Senin için zekat verdim dedi. Bunları saydı saydı saydı. Allahu Teala döndü. Ey Musa, Namaz senin için bir kılavuzdu. Yaratılış sebebindi. Yaratılış sebebin kulluk etmek, ibadet etmekti. Oruç sana kalkandır. Sadaka kıyamet gününde sana gölgelik olacaktır. Yaptığın tesbihler cennette senin için bir kurtuluştur. Kitabı okuman senin için bir huri ve bir nurdur. Beni zikretmen senin için bir nurdur. Ya benim için ne yaptın? Ya Rabbi senin için ne yapabilirim ki işte? Bahsettiğim şeyler. Allah-u Teala döndü ey Musa dedi. Benim için sevdin mi? Benim için çaresiz bir insanın elinde yapıştın mı? Benim için sevgini çok çaresiz bir insana değişik yerlerde gösterebildin mi? Evet. Sokakta nice çaresiz insanlar var. Hele şu günümüzde. Evet. Eğer çalışsın onun da olsun dediysek, kardeşimizin elinden yapışmadıysak, lokmamızı paylaşmadıysak, onu çaresiz diye terk ettiysek, işte Allah bunu istiyor bizden. Onlar yaratılış sebebin, kulluk sebebin diyor. Evet. Yanı başımıza çıktığımızda şöyle en yakınımızda başlayarak sevgimizi dile getirebiliyor muyuz? Evet. Eşimiz, çoluğumuz, çocuğumuz, mesai arkadaşımız, mahallelimizi yüksek sesle seni seviyorum diyebildik mi acaba? Veya sevgimizi dilecek bir şekilde bir ortam yarattık mı? Beni ve sizi bütün kainatı yaratan Allah'a karşı sevgimizi dile getirebildik mi? Ona şükrettik mi? Hamd ettik mi acaba? Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun buyuruyor değerli kardeşlerim. Evet. Yoksa nankörlük mü yaptık? İşte Allah için sevmek, Allah için bir araya gelmek, yine yeri geldiği zaman sohbetimizin başında söylediğimiz gibi hubben lillah, buğzan lillah. Allah için sevmek, yeri geldiği zaman da Allah için buğz etmek. Rabbim sevdiğini riyasız, başta Allah olmak üzere sevdiği şeyi Allah için sevenlerden eylesin. Hiçbir sevgiyi Allah ve Resul'ün üstünde sevmeyecek şekilde bizi, dünyamızı karartmasın. Allah sevgisi her şeyin başı olmalı değerli kardeşlerim. Rabbim cümlemizi ve bütün inananları gerçek manada Rabbine kul, Habibi edibine ümmet olmasını bilenlerden eylesin. Hastanemizde ve dışarıda ne kadar şifa bekleyen kardeşimiz varsa Rabbim cümlesine acil şifalar nasip eylesin. Hasta başlarında bekleyen cümle kardeşlerimize sabrı cemil ihsan eylesin. Dünya hayatından ahiret hayatına irtikal eden cümle kardeşlerimizi cennetiyle, cemaliyle müşerref kılsın. Bir an olsun nefsimizle baş başa bırakmasın. Cümlemize Kur'an ve sünnetin dışında bir hayat nasip eylesin. Amin ya mu'in. Ve selamun alel murselin ve alihim elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.